Ne yapıyorsunuz siz baba kız? Evin içinde geziyorsunuz.
Gaz, gazını çıkartıyorum ya.
Ayaktayken mi çıkaracaksın?
Nasıl çıkartayım aşkım ayaktayken?
Bir yerde otur öyle çıkar.
Öyle değil. Onu gezdirerek çıkartıyorum gazını.
Hele bakayım çileğime. Çileğim.
Bak.
Çileğim ne yapıyorsun?
<laughs> Şimdi kız var ya, büyüdüğü zaman bu videoyu izlerse eğer ne diyecek biliyor musun?
Baba ne yapıyor? E?
Diyecek ki ya siz yüz milyonun karşında niye benim gazımı çıkartıyorsunuz?
Yok yok demez.
<laughs>
Demez benim çileğim. Çileğim.
Ay, ay. Aşkım çok hareketlidir ha maşallah.
Maşallah maşallah maşallah.
Çok hareketli, çok var. Çok baya baya hareketli. Hadi kızım.
E aşkım artık gün geçtikçe büyüyor. Şu an kırk yedi günlük oldu. Yok kırk sekiz mi? Bugün ayın kaçı?
Bugün ayın onu, dokuzu, dokuzu.
dokuzu mu? onu mu? dokuzsa kırk yedi günlük. kırk yedi günlük oldu maşallah.
kırk yedi günlük de bak.
Annem.
Kızım.
Balım baba ne yapıyor sana? Ne yapıyor baba? Baba ne yapıyor?
Gazını çıkartıyorum.
Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Çilekli kızım. Çilekli kızım nerede? Çilekli kızım. Buradaymış.
Bakayım.